Lan geldi. Çekil, vurma lan. Sakın vurma. Kaçıyorum bu sefer. Kusura bakma, bu sefer bu işi başarmam lazım. Evet. Bas. Bassana oğlum. İki gaz pompası falan diyor. Ölüyorum. Hay Allah ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. O ne lan, fare miydi o? Yerde bir şey geçti. En son bir canavar adam içeri girmişti. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Şimdi ne yapalım? Sessizce gidelim. Ha, ne yapacağız şimdi? Ne yapacaktık? Tamam, bir hatırlayalım. Bodrum'a inmemiz gerekiyordu. Zaten Bodrum'a indim şu anda. Işıklarımız kesilmişti. İki <coughs> ışıkları yakmak için iki tane düğmeye basıp ondan sonra ana şalteri kaldırmam gerektiği söylenmişti. Tamam. Şimdi gidelim. Işıkları yakalım. Bakalım buralarda kimse var mı ya? Bir dakika, benim şimdi feleğim şaştı. Ben nereden geldim? Nereye gittim? Burası neresiydi ya? Benim peşimdeydi o adam en son. Ha, oğlum burası kilitli. Ha, buradan atlamıştım. Doğru ya. Tamam hatırladım. Evet. Ha. Tamam, şimdi buraya gireceğiz. O objeleri, o şeyleri, düğmelere basacağız. Ama mecbur şu ışığı yakmam gerekiyor. Hızlı olmalıyım. Hemen. Hızlı bir şekilde. Ana bu ne lan? Adamlara bak. Asmışlar zavallı adamları ya. Korkmaya başladım ben gene, dakika bir. Gol bir. Bu kapı kilitli değildi ki ya. Hay Allah gene. Tamam bir dakika. O kapı kilitliyse bu kapıya girdim ben o zaman demek ki. Tamam, hatırladım. Buraya hemen şu düğmeye basmıştım. Evet, şimdi hızlıca diğer odaya. Bir oda daha vardı. Şimdi neredeydi lan orada? Ay, geliyor biri. Allah'a çıktı, gördünüz mü? Orada geziyor. O herif oradayken ben şimdi nasıl şey yapacağım ya? Çok zor abi. Görev çok zor ya. Mecbur şimdi buraya gireceğiz. Sıkıysa girme. Hadi bakalım. Sessizce gidelim. Yürüsene oğlum ya. Herif geziyor.
Nerede bu herif? Yüreğim ağzıma geldi ha. Bu herif buradan çıktı. Herifin çıktığı yere gireyim. Aa doğru ya. Herifin çıktığı yere girdim. Burada mı lan bu düğme mi yoksa? Olmuyor. Adam burada. Aa adam burada. Eyvah. Eyvah. Ben buradan çıktım. Bu ne? Başka bir odaya girdim. Allah Allah. Değişik bir yerler. He, şimdi burayı çözdüm ben. Burası demin kilitli olan kapı. Şöyle yeri de... Aha burada pil var. Pili aldım. Ben buraya saklanmıştım zaten, hatırladım. Bunu burada kaydetmiştim. Ana şarjım bitiyor. Ya ben bitti. Doldurayım bari. Pil bulduk. Şimdi bu kapıyı açacağım. Açtım, dışarıdan açılmıyordu galiba. Yo, burası başka bir yer ya. He, şuradan atlamıştım. Hatırladım. Oo. Bak orada geziyor herif. Elinde de sopa var abi ya. Ulan oğlum. Şeyin yanında duruyor bak. Tamam. Ben şimdi bir şeye bastım şalteri. Diğer şaltere basacağım. Adamı görüyorum. O beni görmüyor. Gidiyor. Peşinden mi gitsem acaba? Ben şuradan çıktım. Adam orada. Adam orada adam. Ne oluyor lan? Kapıyı kırıyor öküz. Vay manyak vay. Beni görüyor mu acaba ya? Gidiyor. Ben buna yakın mesafeye giriyorum. Oraya giriyor şimdi. Hemen şuraya çıkayım. Burada. Heh, düğmeyi buldum vallahi burada. Oo, yaptım. Düğmeye bastım. Lan geldi. Çekil, vurma lan. Sakın vurma. Kaçıyorum bu sefer. Kusura bakma, bu sefer bu işi başarmam lazım. Evet. Bas. Bassana oğlum. İki gaz pompası falan diyor. Ölüyorum. Hay Allah ya. Oo, Ne saklanacağız şimdi bu adamdan? Öldüm. Arkadaşlar. Kılın teki abi ya. Kıl mıdır nedir? Ben açtım ama ikisini. O herif kapattı galiba. O zaman hızlı olmalı ya. Şuradan atlayacağım. Bak şimdi bak. Bir dakika. Şimdi daha farklı oynayacağım. Şurada bir kapı vardı. Demin keşfettim. Kapı, burada kapı yok muydu ya? Ben mi yanlış gördüm? Şuradan çıktık galiba. Burası mıydı? Tamam neyse. Şimdi korkmuyorum. Korkmadan oynayacağım. Buraya alıştım. Bak şimdi buraya bir gidelim. Bak şimdi ne diyor? 2 gaz pompası ve şalteri aç. Tamam. 2 gaz pompası. Bunları hemen bulalım. Gaz pompasının birine bastık. Herif ortada yok. Ay, çıktı lan. Lan be ya. Nereden geldi bu ya? Kaç. Kaç. Bari öbürüne basayım. Hadi. Çekin. Öbürü de burada. Bastım. Vurma be vurma. Canım acıdı. Kan beynime çıktı gene. İkisine bastım. Şimdi 2 gaz pompası tamam. Heh. Hadi oğlum 2 gaz pompası. Allah Allah ya. Şu ışığı aç. Buradan oraya zıpla. Şimdi hemen şu birinci adam gelmeden şurada. Bu kapı açılıyor, tamam mı? Gir hemen. Hop. Açtım. Tamam fırla. Hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ve fızlı. Buradan ikinci. İkinciyi de açacağım şimdi bak. Şimdi saklanacağım. Şunun altına gireyim bak. Girmiyor bunun altına. Eğildim. Herif burada önümde. Oh be, görmedi. Gitsene oğlum buradan. Gitti. Gördünüz mü? Tamam, bunlara bastım ben. Bir daha basayım mı? Basılmıyor ki. Şimdi iki tane bastı. Keltoş gitti. Şimdi. Keltoş nerede acaba ya? Lan oğlum senin işin gücün yok mu Keltoş? Bu herifin işi bu zaten. Geliyor. Geliyor.
Ben bunu ikisine de bastım. Ve ana şalteri aç diyor. Ana şalter neresi? İki gaz pompası. Biri burada. Biri burada. Tamam. Ana şalter de burada mı acaba ya? Herif peşimden geliyor. Ya olmaz ki böyle ya. Ana şalter nerede? Şu bloğu alayım. Ne oldu lan? Ölmeyeceğim bu sefer ya. Ana şalteri aç. Ana şalter nerede? Ben de bulamadım ana şalteri. Bu mu? Ana şalter. Önce ben saklanayım bu heriften. Bak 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 nasıl kovalıyor beni ya. Ben şuraya gideyim. Herifin elindeki sopaya bak. Çivili sopa. Öküz. Gitti neyse ki ya. Canım ne durumda acaba? Canım gitti mi ya? Şimdi ana şalter kaldı arkadaşlar. Ana şalteri bulabilirsem. Burada bir yerde olmasın ya. Burada kapı var. Hatırladım bu kapıyı. İçeriden açılıyordu bu kapı. Belki de bu kapıdadır ha. Hay Allah, gene korktum abi ya. Önüme çıkıyor öküz ya. Bu kapıya şuradan gireceğim. Yok, buradan girsem de bunlara bastım ben. Bir tane vurdu. Bunlara bastım, yine basılmıyor ben. Şu tarafa gitmedim ha. Bu tarafa gideyim. Ana şalter belki buradadır ha. Aha. Ben çıktım oraya. Geliyor peşimden. Kayboldum ben. Aha, ana şalteri buldum. Vallahi buldum. Ölmeyeyim. Sakın. Sakın ha. Ben buraya nasıl geldim bilmiyorum ha. Hop zıpla koş. Nereden? Yolu kaybettim.
Heh, yolu buldum. Ölürsem fena olur, kötü olur. Şurada düğmeye basmam lazım. Oh be! Hemen kaç buradan, kaç. Güvenlik kontrolüne dön. Oh! Geliyor mu? Gelmiyor. Oh! Oh! Arkadaşlar yırttım. Bayağı bir badire atlattım ama. Oh be. Şu su hala akıyor buradan ya. Yazık günah, bir sürü su israf oldu ya. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şurada bir manyak vardı, bana saldırmıştı. Bu kim lan? Oğlum bu herif ölmüştü. Allah Allah. Şimdi hızlı bir şekilde hemen oynayalım bakalım, turu geçelim ya. Buralara girdik. Buralarda hiçbir şey yok. Buraya girmiştik, o bir öküz gelmişti. Bu bilgisayarı ele geçirmiştim. Gene mi geçireceğim acaba? Ah, ne oluyor lan? İğne yapıyorlar. Oo, olmaz ki be.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
My son mı? Benim oğlum diyor.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ne diyor bey baba? Bırak beni gideyim.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Bunlar kim? FBI geldi. Özel tim. Vay be.
The only way out of this place is the truth.
Aha, uçuyor lan bunlar. Ne yapıyor bunlar?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Nasıl uçuyor bunlar? Ne olacak şimdi? Uyandım. Ve bulanık görüyorum. Hiçbir yeri göremiyorum. Nereye tıktınız lan beni? Neresi burası? Neyse, kameramı almamışlar abi ya. Kameram benim her şeyim ya. Bir odaya tıkmışlar. Deli odasına. Rest in peace. Dinlen diyor. Peace neydi lan? Şeftali miydi? Notlarımıza bakacağız. Rest in peace parça. Bir parça dinlen diyor. Ben şimdi bu odadan çıkıyorum abi. Aha, çıkamıyorum ben. Kel geliyor. Aha, açtı kapıyı bana sağ olsun. Nereye gittin lan? Kayboldu herif. Ne oluyor be? Bunlar kafayı üşütmüş. Tımarhane lan bura. Kafayı kanatıyor manyaklar. Aa, bunlar bana saldırmasın. Bir manyak da burada. Lan koca kafa. Oğlum bu kafanın yarısı nerede?
Ana sakın açma. Yanlışlıkla sol tuşa bastım. Açıyordum az daha ya. Bu manyak serbest kalırsa ısırır beni. Oo, bu kim lan? Vah zavallı kardeşim. Kan içinde bırakmış burayı ya. Ne oldu bebek? Ne oldu canım? Niye ağlıyorsun? Gözün nerede lan senin?
Hurt you.
Senin diğer gözün nerede?
Be sad.
Neyse ben bundan uzak durayım. Bu pek teki birine benzemiyor.
Who's this?
Who is this mi?
Maybe Father Martin's man.
Bu kim diyorlar?
Maybe.
Bana mı diyorlar?
He looks nervous. I would like to kill him.
Bunların tipleri bayağı bir korkunç. Abi be.
As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite.
Lan çıplak bunlar.
Not here. We give him a running start.
Oğlum ayıp değil mi lan çıplak çıplak geziyorsun?
There's an idea. And when we kill him, we kill him slow.
Buradan aşağı.
Such patience.
Eyvah bu herifçioğlu.
I want his tongue.
Lan biri geldi.
And liver. They are yours.
Geri geri gitti. Neyse bunlar zararsız herhalde.
You look like you've seen a ghost.
Kimse birbirine saldırmıyor. Bu manyak ne yapıyor? Buraya oturuyor. Bu da gidip kafasını vuruyor her yere ya. La oğlum. Duvarlara yazık. Senin kafana değil. Bak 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 şimdi bak. Uf. Kemiklerini kırdı manyak. Ben ne yapacağım burada ya? Bunların arasında. Bu kadar manyağın arasında. Şu kapıdan çıkayım mı acaba? Çıkılıyor mu kapıdan? Kitle. Ana! Korktum lan. Herifin tipini gördünüz mü?
They pulling me back. No more sleep.
Aa, karanlık bir yer. Bu ne lan? Uyuyor burada biri. Korkma kardeşim. Korkma bebek. Korkma canım. Korkma güzelim. Kalk. Kalk lan ayağa. Kalk. Korkacak bir şey yok. Erkek ol lan biraz. Azıcık erkek ol lan. Açtım kapını hadi. Çık hücrenden. Şu kapıyı açayım bakayım. Bir canavarı serbest mi bırakıyorum ya? Burada bir şey gözükmüyor. Ama burada bir delik var. Kaçmışlar lan buradan. Bu ses ne? Kaçmışlar. Gördünüz mü? Tünel kazmış kaçmış. Buradan yukarı mı zıpladı? Vay be. Çıkacağım. Hah, ben de. Aa, bu kim lan?
God damn it! What the fuck is the matter with you?
Bu bağlıymış ya.
You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Kaç tane pilim var ki benim ya?
It's sick. You're sick.
Ne? Sen hastasın diyor bana. Sensin lan hasta. Oğlum bak sakın dokunayım mokunayım deme ha. Bu tarafa geleceğim. Çekil. Çekilsene. Keltoş. Şuradan geçemiyorum ki. Zıplıyorum. Hup hup hup. Allah Allah. Ha, bu tarafa yol varmış zaten ya.
Oo, güvenlik görevlisini öldürmüşler. Tamam. Aynı yere çıktı be. Anlamadım ben bu işte. Şu kenardan gidelim bak. Şöyle yan yan gidiyorum abi, yan yan. Burası deminki yer. Ama üst katı tabii ki. Tamam. Hadi bakalım. Koş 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 koş.
Oh, you didn't wait until I finished.
Ne oluyor lan?
But I saved
Ne koşuyorsun oğlum üstüme üstüme? Ha buradan koşayım. Şşt, gel seni de kurtarayım hadi. Kapın kilitli, kusura bakma ya. Yeni görev, çıkışa gitmek için kan izini takip et. Lan. Yeni görev, kan izini takip et diyor. Hani kan izi ya? Yerdeki kan, ayak izleri mi? Her taraf kan zaten kardeşim ya. Şu kapıyı açabiliyor muyuz? Kapı görünce de ama kamera var orada, beni görmesin. Bu manyak ne yapıyor ya? Duvara kanla adını mı yazıyor? Lan şu delikten aşağı düşmeyeyim. Şuraya saklanayım iyisi ben. Ha. Tımarhane ya burası. Aha. Not defteri buldum. Aldım. Burası kapalı. Her şey bu not defteri için miydi ya? Buradan çıkmam lazım. Ben akıl hastanesinde kalamam. Akıl hastası değilim ben. Aa, buradan aşağı ineceğim. Olmadı. Anladım, şu delikten atlayacağım. Kanları takip et demişti. Doğru ya. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Oradan atlayacağım büyük ihtimal ama şunu bir deneyeyim bakayım, açılacak mı? Ha yok, burası açılmıyor. Şu kapı açılacak mı? Ne oluyor lan? Pil. Başka bir şey var mı? İşime yarayacak bir şey.
They weren't experiments.
Kim konuşuyor be?
Rituals. A conjuring.
Burada bir şey yok. Pil vardı, aldım. Nereden geldim ben? Kaybettim gene yönümü ya.
Ha, şuradan geldim. Tamam. Şimdi şuradan atlayacağım. Kapıları kapatmak peşimdekileri yavaşlatacakmış. Lan kim bağırıyor? Oo, adamı fena dövüyor. Beni görürse beni de dövermiş. Gördü galiba. Yanından koşarak geçsem mi acaba ya? Lan hacı abi. Ben iyi biriyim abi ya. Dokunma abi böyle. Olur mu be abi be? Aa, buldum. Eğil. Yerde sürün. <laughs> Görmüyor beni keko. Yerde sürünüyorum bak. İyi ama şimdi görür. Orada duruyor ya. Elinde de kılıç var ha. Onu döverken geçecektim. Tüh be. Nereye gideceğim ki? Şu karşıya mı yoksa bu tarafa mı ya? Bu herif beni kesin öldürür abi. Kesin ya. Karşıya gitsem. Bir karşıya koşsam. Şöyle yandan yandan. Adam orada arkasında dönmüyor ki ya. Lan dön arkanı lan. Şöyle şöyle gitsem. Görmüyor beni. Bunlar kör galiba ya. Seslere herhalde şey yapıyor. Görmedi beni. Kapı. Lan kendi gölgemden korktum ha. Vurma sakın. Abi vurma abi be. Şurada bir şey var. Düğme var. O düğmeye basmalıyım. Bastım. Bastım ama öbür tarafı da boyladım. Demek ki o düğmeye basacağız. Ha, anladım. Neyse. İkinci bölüm bu kadar olsun. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.